Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Okan abi, Ayhan birlikte win almaya çalışıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Trio, üçlü. Artık video 155 5 2000 milyon kere deneyişimiz artık yıldız almaktan gına geldi. Bakalım. Bu maç inşallah win olacak. Deniyoruz bakalım. Direkt aşağı mağaranın içine girmeye çalışsanıza buraya. Şey değil de.
En aşağısına mı?
Ya da nasıl inebiliyorsanız inin ya, sıkıntı yok. Ha, en aşağısı olur, her türlü olur. Birisi inmiş.
Ben de
Abi anasını siktimin evladı. Ben çıkıyorum ya.
Bu ne küfürdür arkadaş.
Ben çıkıyorum.
Alırız bir adam seni, rahatta kal. Birini düşürdüm Ayhan.
Ben aşağıdayım bu arada.
Ben de aşağıdayım. Kanka burada bir yerde birini injurladım ama nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok şu an.
Bir armor basıyorum.
Bas kanka. Ben de buradakileri kırıyorum. Okan abinin kartını da kaybetmememiz lazım. Okan abi nerede öldün? Çatıda mı öldün?
En üstte.
Hayda. O bir tık zorlayacak ama. Çıkarız herhalde. Ayhan gel kanka, burayı bir sekürleyelim hemen. Geldin mi?
Geldim.
Burada Ayhan.
Kimi vuruyorsun?
Konteyner arkası. Burada.
Gördüm. Beyaz yiyor.
Düştü.
Düştü.
Sağ bir tane daha geldi Ayhan.
O ne? Öldü.
Adam bir tane daha.
Bir daha var, bir daha.
Başka team var Ayhan.
Vuracağım onu.
Kaç kaç buradan kaç.
Vuracağım.
İçeri kaç, içeri kaç.
Devirdim.
Tamam, bir tık reload atalım. Mermilerim yok.
Ayak yanındaki dubaları kır. Armor al. Hayır oğlum şeyle lan. Oğlum sopayla kırsana.
Adam nerede Ayhan? Diğeri last.
Kanka havuzda düşürdüm birini.
Arkam mı geliyor anlamadım ki. Her yerden.
Ayhan nereye vuruyorsun oğlum? Sarhoş musun?
Hayır abi dur, anlamadım ben bilmiyorum.
Ayhan yüzüyor sanki adam. Yo, o injure olan o. Öldürsene şu yüzüne. Ha burada Ayhan. Burada buna şu konteynerin arkasında yürü bas.
Seni öldürdüm. Tamam.
Topta topta topun içine kanka.
Sol üstünden geliyor Ayhan. Sol üstünden geliyor Ayhan biri.
Ayhan topu kır. Nerede Ayhan? Topa bindi la adam.
Görmedim.
Şu topun içinde kanka, topu kır. Kırıldı. Öldü kankam.
Helal.
Okan abinin kartı Ayhan. Ayhan şuradan üstleri gel kanka. Şu ipe gel.
Kaç saniye kaldı? Şu an bilmiyorum.
Alırız alırız. La.
Ben niye ipi kullanamıyorum?
Şimdi kullanabileceğim biraz.
Geliyor şimdi, bekle gelsin. Şimdi bas.
Ha.
Buna uçuyoruz kanka.
Okan abi nesnelere çok hakim değilim ya o yüzden.
Aldım Ayhan Okan abinin kartını. Ayhan bu çupun, bunun içinde adam var. Net info. Gel bana. Hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel, hızlı gel.
Ne tepeden tepeye çıkıyorum.
Lan gel artık şuraya. Lan gelsene artık.
Geriye gideceksin, geriye gideceksin, geriye git.
Allah sana. Bunun için.
Lan Allah'ın cezası seni göremiyorum.
Tam bunun içine girebiliyormuşum. Tamam ben aşağı indim, aşağı indim. Gel in aşağı in. Önümde Ayhan adam. Düştü kanka biri.
Bak gördüm seni, gördüm gördüm.
Aşağı gel, aşağı gel.
Geldim.
Okan abinin kartı safe'te. Sıkıntı yok. Şimdi Okan abi alacağız buradan, çıkarız buradan.
Shotgun mermisi alabilir miyim?
Alamazsın ha. <laughs> Bana da at. Ben çok böldüm. Bana da at. Atamam değil mi şimdi? Tamam buldum. Hadi gidelim. Okan abi kaldırmaya. Uçuyoruz buradan.
Yok mu? Yok mu armorumuz?
Takip et. Takip et beni. Al var. Bir tane atabilirim. Hiç onu. Ben gidiyorum buradan. Paraşüt aç direkt. Şu şeye gel. Buradaki arabaya gel. Buraya. Bunun arkadaşı vardır Ayhan. O Blade, öldürdüğüm Blade'in arkadaşı vardır. Bekliyorum seni, birlikte kaldıralım ölmemek için.
Seni haritada seçemiyorum şu anda.
Buradayım. Kendime red mark atıyorum, bak buradayım.
Kaldır Alper, kaldır Alper.
Şey pembe pembe.
Allah rızası için kaldır ya.
Gördüm gördüm.
Nerede lan Ayhan?
Dibindeyim kanka, arkandayım.
Bassana be adam adama.
O kadar değil.
Ne çizdirtini verme.
Dur la, oyunu yeni yeni keşfediyorum la.
Ne o ya?
Kıvama geldim. Vallahi.
Kıvama geldi, ben bunu bu gece. Let's go. Okan abiye de lootlatalım burayı. Fullleyelim buradan. Zondayız nasıl olsa.
Oha, botlara bak.
Let's go to win.
Break dans yapıyor kanka.
Kardeşim ben de katılacağım şimdi onlara, dans edeceğiz birlikte.
Kafasına sıkmam yok mu?
Kahraman olmaya alışıyorum. Köklü bir değişiklik. Yok ya. Ah sen şu işi.
Ses var, buna gidiyor.
Lan açıl. Arkadaşlar burada kaldırma tezgahı var mı ya? Ha? Şey yükseltme tezgahı. Ha adam kaldırıldı, adam kaldırıldı arkamda. Buranın mahzeni neredeydi Okan abi, hatırlıyor musun?
Hiç bilmiyorum.
Beni takip etsenize, mahzene götürüyorum. Beni takip edin.
Geliyorum geliyorum. Dibindeyim.
Benim dibime gelin. Dibim neresi? <laughs>
<laughs> Hop reis.
Geldiniz mi? Follow me guys, follow me, follow me, follow me. Koş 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 koş.
Ben şimdi anladım ki mini map'i kullanmakta bir tık sıkıntı yaşıyorum, onu halledeceğim.
Ya.
Yani ağlama. Süpüreyim seni. Okan abi gelsene be adam.
Geliyorum.
Tabii GG's yapıyorsun. Aha adam geldi. Çabuk çabuk. Lan niye açılmıyor bu?
Hadi birimiz aç bir şey yapmamış.
Açın lan kapıyı. Adam üstümüzde, hazır olun.
Geliyorum.
Tutun, tutun açıyı. Gel lan bana. İçeri giriyoruz. Kavruluyoruz, bitiriyor. Lootlan lootlan lootlan. Armorları birlikte kıralım. Armorları birlikte kıralım. Ben kapıya bakıyorum. Armorları birlikte kırak be adam. Bekle be adam. Neyse tamam hadi kır.
Ona koyayım o zaman. Hadi hadi hadi.
Gel gel kır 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 kır. Armorları kır. Aç aç lootları aç çabuk lootları aç. Alın alın loot mut loot silah milah.
Cover'a mı geçseydi?
Alıyorsunuz mu oradan silahları bakın. Kasayı.
Kasayı çalıyorum.
Ben de kasayı açıyorum.
La Casa de Papel.
Haydi. Tamam çıkıyoruz buradan, hazır mıyız? Çık çık gel Okan abi, buradan değil oradan değil. Gel bana gel. Çıkıyoruz buradan.
Kaç papel Ayhan?
2500 golden abi şey altın bas.
Oo. Ayhan papel falan dedin şimdi yani çekiliş mi yapacaksın YouTube'a özel yoksa falan <laughs> Fortnite'e.
Why not?
Bir papel ya buradaki parada. Peki şimdi.
Bir tane FS Pilsen.
<laughs> Hayır abi ya.
Hayda. Hayır öyle değil ya ama.
Yakışmaz. Bir Amsterdam bir kırmızı falan olur yani.
Hayda.
Abi shotgun aldım zannediyorum. Shotgun bile almamışım ya. Ben iniyorum aşağı.
FS Pilsen 30 lira oldu ulan.
Şatlayaman gan mı almışsın? <laughs> Oha bu çok kötü değil miydi bu espri? Şatlayamayan gan.
Kötüydü de yani hani
Buna
Oha.
duymamazlıktan geldik kanka öyle bir şey.
cevap vermiyoruz yani.
Arkadaşlar gelin şuradan roketle uçalım.
Yok.
Adam bakalım vuralım. Hadi bakayım. Let's go let's go let's go.
Bir SMG'yi kaldırana kadar yemin ederim oynamayacağım Fortnite abi.
Geliyorsunuz mu?
Hayır.
Geliyorum dur.
Sizi bekliyorum, uçuyorum. Adam bakıyorum etrafta.
Tam dibinde mi uçuyoruz? Nereden uçuyoruz?
Benim buradan işte.
Nasıl geleceğim oraya?
Gel kayaş la. Aha öyle.
Ay. Aşağı düştüm lan.
Bak oraya uçun. Buradan şuraya uçuyoruz şuraya. Sonra uçuyoruz öyle işte.
Ya ben aşağı atlıyorum ya.
Hayır hayır ben aşağı düştüm kanka öyle.
Adam bakıyorum ben. Ha revive attılar. Nerede?
Dibimde attılar sanki.
Tamam döndüm geri.
Burada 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 attı.
Okan abi bana support'a gelsene.
Okan abi seni kaldırdığımız yerde mi attı adam?
Evet.
Tamam geldik. Ah ne yapıyorum ya, ciğerlerim çıktı. Neredeler?
Okan abi dikkat et. Sana mı sıkıyorlar abi, sen mi sıkıyorsun?
Nerede la bunlar? Siz mi sıkıyorsunuz? Ne yaşıyoruz yine? Ben hiçbir şey anlamadım.
Okan abi konuşmuyor ki.
Ben kayboldum arka.
Oğlum konuşmuyor değil şu an. Öleceğim ben büyük ihtimal.
Domuz bana geliyor.
Abi ses ver. Aa, bak. Oğlum adam domuzun üstünde lan.
Ha. Onu vuralım. Easy kill.
Sarı yedi, sarı yedi. Bak bir tane de buradan geliyor.
O öldü la, ona başka birisi sıkıyor. Burada altta, altımda benim.
Düştü biri.
Biri daha var.
İki kişi altımda benim. 2-3 kişi altımda.
Tamam. Bakıyorum. Alper göremiyorum.
Altımdakilerle fightlamıyorum. Şu çimin içindekini vurmaya çalışayım bari.
Burada biri var.
Düştü bir.
Nak'ı öldürdüm. Çok iyisin. Uzakta var.
Başka bir yerden yiyorum.
Göremiyorum.
Burada.
Vuracağım onu. Görüyorum şu an.
Beyaz ya.
Kaçıyor, kaçıyor, sola kaçıyor.
Yardım, adamlar dibimde, şunları vurun abi. Alo. Okan, Ayhan yardım.
Aldım.
Tamam. Gel gel abi, beni kaldırın burada Ayhan.
Öldü mü babacığım?
Hızlı koş koş.
Geldi, bir tane daha geldi.
Koş koş koş. Okan abi bırak, yardım et Ayhan olmadı.
Yo yo, bunu vururum herhalde ya.
Dur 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 dur. Seni kaldırdım. Son 2 saniye.
Otur.
Vuramadım.
Oturarak o CTRL'e bas Okan abi.
Abi adam ten HP size pikliyor, size pikliyor.
Geldi.
Ten HP, ten HP. Sarıyor. Shotgun öldüm ya.
İki tane vurdum herife.
Ben de vurdum abi.
Double heal basıyorum.
Çok kötü oynadım orayı da.
Nereye gitti adam?
Kanka bilmiyorum.
Zonda geldi bu arada, benim bir şeyler almam lazım.
Kartı alıp arkadaşını kaldırmaya gidebilir.
Spray var mı?
Bende vardı. Body'mde vardı.
Ve bilmiyorum.
Benim body'mde vardı.
Senin kartını aldık mı Ayhan?
Bilmiyorum.
Nerede ki Ayhan'ın kartı?
Aa, Alper aldı herhalde.
Almışız almışız.
Almışız galiba.
Go revive abi.
Alper adam arkadaşını kaldırmaya gidecek herhalde. Okan abiyi kaldırdığımız yerden.
Ben gidiyorum şimdi.
Rifle'ıma güvendim de yeşil olduğu için olmadı.
Önümde adam. Burada abi.
Nerede?
Buradalar. Düştü birisi abi. Önümde Okan abi. Diğerleri aşağıya doğruydu. Önümde geldi Okan abi, yardım edemiyorum. Aşağı kaydım Okan abi.
Olov olabilir.
Burada abi. 5 can, 5 can, 5 can.
Yardım edemiyorum ki.
Aa, hiçbir şeyim yok.
Hangisi 5 can?
Biri 5 can işte.
Biri düştü de.
O işte.
Helal.
Aha aynen.
Buradan nasıl yardım edeceğim ki sana ya? Ben gelemiyorum ki buraya geri mesela. Nasıl çıkacağım oraya? Yapısız da bunu sevmiyorum abi.
Tersten dolaş, tersten dolaş. Aldın ya.
Yukarı git, yukarı git, indir diğerinde. Biri senin injure'ladığını öldürdüm zaten.
6 saniye adamını kaldıracak zaten. Ne oldu, aşağı düşüp öldüler mi lan?
Bilmiyorum.
Bir diğeri de aşağıda.
Sizi nereden alabilirim? Bir tek buradan alabilirim şu an. Bu nerede ki acaba diğeri?
Aşağıda, aşağıdaydı, aşağıdaydı, aşağıdaydı.
Gördü. Aynen Aras vardı kardeş.
Bravo. Git kaldır şimdi.
Perfect.
Hemen kaldır abi.
Hiç başka takım yoktur.
Gidelim onları da lootlayalım.
Kanka yani olamaz yani.
Başka takım varsa zaten good night ya.
Olmasın zaten. Ya SMG'm yoktu. SMG'm olsaydı.
Ben çok uzak kaldım ki yardım edemedim. Let's go guys. O adamları lootlayın, gidelim.
Evet. Adamları bir marklar mısın bana Alper?
Bu taraf. Mor tarafı kanka.
Oo loot şey geldi.
Ben sprey var bende de 60 can. İkinize birden basabiliyorum ama.
Şu küre ne işe yarıyordu?
Küre mi?
Hı hı.
Nasıl küre? O rift basıyor. Ona basabilirsiniz bu arada. Birlikte basın, zona girin abi. Zon uzak.
Gel abi. Okan abi.
Bas küreye.
Zon uzak abi. Girin.
Hemen hemen paraşüt aşağıya.
Ben size bir takım vuracağım. Armor da var zaten. Sprey de basarım. Önümde adamlar.
Çok kötü değiliz ya.
Burada adamlar var. 30 56 canım var.
Emin misin abi?
Evet, burada adamlar.
Araba var evet. Gel abi bir tık derinden alalım. Aa burada da var Okan abi. Buraya gidemeyiz ona göre. Oraya gidemezsin gidemezsin. Dikkat et.
O arabayı vurun. Arabayı vurun vurabiliyorsanız.
Deneyeceğim. Okan abi arkanda.
Bana gelirseniz adamı injurladım bir tane size.
Tek attı.
Ayhan burada injur kanka. Loot alabilirsin.
İki kişi burada. İki kişi burada.
Ayhan ölme kankam.
30 56 canım vardı abi. Aşağıdakileri niye almıyorsun Alper? Bedava kill de onların hepsi.
Bir saniye abi. Halledebiliriz herhalde.
Git aşağı ayağının yanına gitsene Alper.
Biraz pozisyon almamız lazım abi. Burada aşağı inersek daha.
Kanka can lazım.
Bana gel, bana gel.
Küçük var mı?
Bana gel de bir yardım edeceğim.
Şu sağdaki adamı öldür.
Spreyin var mı babacığım?
Sağdaki adamı öldür. Ayağın sağda adam vardı.
Zaten halledeceğiz halledeceğiz. Halledeceğiz.
Tamam, sprey yerine şuradan balık ye şunu hızlıca.
Tamam.
Adam al. Ben...
Kaldıracak yer var hala bu arada. Şuradan kaldırılabilirim yani.
Var mı kart?
Evet, şuradan kaldırılabilirim abi.
Tamam.
Hala bir dakika.
Alper büyük şey var mı? Mana.
Ya kaldırdılar galiba oradan.
Var Ayhan var.
Of, o silahlar bende olacak şimdi.
Ayhan gel. Ayhan beni bırakma. Beni bırakma. Tepede kal kanka. Vuracağız hepsini, alacağız maçı. Al sana armor.
Pompalı tüfeği alın baba.
Ayhan yanlış lotla oynuyorsun. Sniper'la oynama orada. Bak o çekiş taarruz tüfeğini alman lazımdı. Sarı olan. Onu al.
Efsane mi?
Sniper yerine onu al. Maviyi bırak. Sniper'ı da bırak. SMG, shotgun, o bir de.
Abi işte ölürüm ya. Neyse. Alper ne durumdasın baba?
Bana gel, bana gel, herkes vuracağız lan.
Tamam.
Şu kayanın ağacın üstünde var. Ağacın üstünde var. Onu vur bir.
Şu an bir şeyi vuramam.
Nasıl? Niye hiçbir şey yok mu ama?
Al şunu bir basalım. Neredesin? Şurada duralım biraz.
Yok iyiyim iyiyim iyiyim.
Şunu vur, şunu vur, şunu vur. Şu tek, bu tek, bunu vur. Tamam dikkat et. Bu evde de var.
Off angle baba.
Bak şu ağaçta da var. Şu ağaçta adam kaldı bak bunda. Şu yakın ağaçta büyük ağaç.
Tamam. Flank yemeyiz değil mi saatten?
Bakayım.
O kötü.
Yok şu anlık.
Hadi let's go. Win geldi.
Şu tepede duruyoruz burada. Aşağı inmiyoruz çok. Ben buradan bir şeyler almam lazım. Ben heavy sniper alsam mı ki ya? Yakınlaştırmamaya çalışayım.
Ben normalde sniper oynayacaktım.
Sen sniper iyi vuruyorsun.
Okan abi demedi. Abi
Tamam.
Yo yo loot.
ben de vuruyorum.
Hayır şunu vur.
Alper sende bak burada biri.
Şunu vur. Şu ağacın tepesinde lan.
İşte onu diyorum.
Vur 40 headshot yedi. Beyaz diyor. Dikkat et başka kişiden yeme. Aşağı kay, aşağı kay biraz. Onu siktir et bak şu 206'daki ağacın çatısında adam var.
Evin çatısında da adam var.
Bak ağacı kırıyorum. Aşağı düşecek adam. Ha öldü tamam öldü öldü.
Gördüm.
Öldü o. Mutu geldi. Sağ altımızı bir full çekelim Ayhan.
37 Alper, 67.
Helal.
İki kişiler.
Öf.
45.
50. Aynı adam 50 vurdum.
Çek armoru. Tüp varsa tüp at Alper. Sende var mı?
Ayhan solumuz geldi arkan.
Çok iyisin.
Tüp at, tüp at, tüp at, tüp at, tüp at, fullenin abi.
Attım.
Tüp at, fullenin abi.
Atacağım atacağım.
2 ve 3'sünüz şu an. Adamlar 3 kişi.
Ayhan. Safe'de değiliz kanka.
Yo, adamlar başka biri de var.
Bana gel Ayhan. Ayhan bana gel şu tepeye gel kanka.
Fightlıyorlar.
Gel tüpe attım Ayhan buraya. Atmasam mı ki Okan abi full sayılırız daha.
%50'yim ben.
Bende kal.
Değilim.
Bende kal. Tamam sana full diyoruz kanka.
Hadi hadi gunfight.
Beni koru. Beni koru. Çılgınca bir şey yapıyorum.
Çok low.
Çok var. Eksi sikti anasını.
Aldık beni aldık. Sakin ol. Sakin ol. Sana geliyorlar. Dikkat et.
Çek shotgun'ı, çek shotgun'ı, sarı shotgun'ım var.
Biri düştü. Biri düştü Ayhan. Ayhan vurdu yakın geldi sana kankam onu. Ayhan bir kişi kaldı Ayhan. Gel kankam.
Tamam. Easy easy easy.
Son bir kanks.
Çek bir tane armor.
Yok ki.
Aynen.
Ayhan burada adam. Las. Las burada kanka. Mantarların üstünde bak bize geliyor. Burada.
Tamam baba. Sakin.
Şu mantar üstü. Gel bize şu evin üstüne çık. Vuralım şunu. Buraya gel. Önümde bak görüyorsun burada. 45. 30. Girdim kankam yakıl pompalı. Yaptım şovumu.
Ben de giriyorum gel.
360. Ta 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 ta. Easy. Finally man. Çak Ayhan. Çak beşlik çak Ayhan. İşte bu. GG's. <laughs> Ay.
O kadar güzelsin ki hareket edemiyorum.
Artık 100. maçtan sonra finally win alabildik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bakalım. Umarım hoşunuza gitmiştir.